Ji bo Heq, ya Heq. Çerağê me bişewitî ji bo Eyr û Evliyayê Dêrsimê ya Pîr. Çerağê me bişewitî ji bo Ana Fatma ya Xizir. Ya Heq, ya Xizir. Hûn comerd in, berê li gurê har ra, li maref tazî ra, li dar û ber ra, li teyr û tûr ra, der û cînaran ra, li êl û kom ra, li koşeyekî li zav zêçê me re sirri sitar bin. Ya Heq, ya Xizir, ya Uşak.
Bizler bu yok oluşa maruz kalmamak adına Aleviliği tartışacağız. Mezopotamya'da, Orta Doğu'da, İran'da, Irak'ta, Suriye'de, Türkiye'de ve belki de başka yerlerde Aleviliğin ve Alevilerin yaşamsal kılınmasını tartışacağız. Önemlidir. Aleviliğin sadece e, inanç olarak kendi özgünlüğüyle egemenler ve egemen inancın içerisinde eritilmesinin bertaraf edilmesi Alevi örgütlülüğü için çok çok önemlidir. Eğer Aleviliği örgütlersek, kendi özgürlüğü örgütlersek zaten özü demokrasidir, zaten özü eşitliktir, zaten özü özgürlüktür. Ve Aleviler diye baktığımızda da sistemin pençesinden kurtulmasını e, bu anlamıyla örgütlenmek, onları da bir cümle demokrasiye, özgürlüğe, eşitliğe e, ve bu yola girmesi için e, bir gayretimiz olmalı. Bunu tartışacağız ikinci boyutuyla. Yani tek Alevileri değil, hem Aleviliği hem de Alevileri tartışmak, onların inancımızın ve inancımızı taşıyanların demokratik, özgür, eşit bir şekilde yaşamasını sağlamanın tartışması olacaktır. Benim sıkça duyduğum ve gerçekten en çok tepki verdiğim konulardan bir tanesi Aleviler işte inançtır, siyaset yapmasın. Aleviliğin kendisi siyasettir, Aleviler siyaset yapsın, Aleviler demokrasiyi talep etsin, özgürlüğü talep etsin, eşitliği talep etsin. Bunun siyasetini de doya doya Aleviler yapsın. Siyaset yapalım değerli canlar. Hoş geldiniz aşk ile.
Lê em dizanin bi hezar sale yên Elewî civaka demokratîk qet dest jê bernedane. Her tim di nav xwe de jiyane û civaka ku tê de cî girtine jî her tim ser wê esasê xwe bi rêxistin jî kirine. Yên ku bi rêxistin in her tim li ba hev bin, her tim hevdû nas bikin û her tim jî tekoşîna xurt yên bi hezar sala ê hevpar bi hev re bimeşînin.
Aleviler konusunda en çok Kürtlerin duyarlı olması gerekir. Etnik olarak otantik Kürt kültür temsilcisi olmaları önemlerini daha da arttırmaktadır. Başta Zerdüşt inancı olmak üzere eski Kürt din ve inançlarını ve bu inançlardan kalma kültürü en çok temsil eden Aleviler, İbrahimi geleneğin demokratik değerlerini de almayı ihmal etmeyerek önemli bir kültür zenginliğe yol açmıştır. Bu durum hem Kürtler ve Kürdistan için hem Orta Doğu bölgesi için büyük bir kazanımdır. Bu kimliğiyle demokratik ulusun ve demokratik toplumun vazgeçilmez unsuru olmaktadır. Hak Alevi inancının yaşadığı sorunları sadece inanç ritüellerini özgürce yerine getirmeyle sınırlı düşünmemek gerekir. Aile içi ilişkilerden toplumsal tüm ilişkilere, ekonomik alandan sanat alanına kadar hemen her yerde kapitalist modernitenin saldırılardan kaynaklı sorunlar yaşadığı bilinerek yaklaşmak daha çözümleyici sonuçlara ulaştırır.